Metin İşli. Allah artık yani depo doldurmaya korkar olduk. İşte petrole mi geldik, vergi dairesine mi geliyoruz bilmiyoruz artık. Yani e, arabayla bir yerden bir yere gitmek artık bundan sonra lüks oldu. İhtiyaç falan değil. Gerçekten lüks oldu. Yani bundan sonra herhalde ya e, tabana kuvvet diyeceğiz ya da eski usul eşeğe ata falan bineceğiz galiba. E, yani gerçekten kınıyorum artık yani bunun önüne geçilmesi lazım. Yetkililerin buna bir artık çare bulması lazım. Ya işte bu işin sonu yok. Yani hani ucuz da olsa bir şekilde kurtarabilir miyiz diye acaba yapıyoruz ama zamların önüne geçemiyoruz. Bugün doldursan yarın gene aynısı oluyor. Öbür gün gene zam geliyor. Hani şey diyorlar ya, ya bugün yarından daha ucuz. Gerçekten şu anki durum o.
Bakan bozmuş. Normal ya, devletin sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Normal. E, Türkiye şey, yapacak bir şey yok. Devletin sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.